Sahra, bak ne getirdim kızım, bugün bayram.
Şeker ver.
Şeker getirdim.
İstiyorum.
Hayır, bunu sana veremem. Bu misafirlerin şekeri. Gördün mü ne kadar güzeller?
Annem, ben masanın üstüne koy, ben bir tane seçeceğim.
Misafirlere vereceğiz bunları.
Tamam anne.
Hadi gel bakalım. Bir tane yiyeceksin ama, tamam mı? Arkadaşlar, Sahra şekeri gördü. Bakalım ne yapacak.
Anne, misafirler var. Hemen misafirlere vermem.
Hadi bakalım hangisini seçecek Sahra? Güzeller mi kızı? Beğendin mi sen?
Bunu mu beğensem?
Evet.
Bunu mu beğensem? Bu canlıyı mı beğensem?
Ama misafirler. Kız, benim kızım çok akıllı. Yine mi aldın?
Tamam anneciğim, getiriyorum.
Hadi getir bırak. Aferin kızıma. Çok akıllısın sen.
Şimdi bak, bıraktım.
Evet, aferin kızıma. Hadi görüşürüz arkadaşlara. Sahra. Arkadaşlara görüşürüz yap Sahra. Görüşürüz arkadaşlar.